Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 22 Mayıs 2025 Perşembe. Yine ilginç olaylar oldu tabii ki. Hangi birine gireceğimizi bilmiyorum. Hangi birisinden bahsedeceğimi bilmiyorum. Ama ben bu gece izin verirseniz Erdoğan'ın Macaristan dönüşü uçakta kendisine sorulduğu iddia edilen ve onun da verdiği ileri sürülen cevapların analizini yapmak istiyorum. Canınızı sıkabilir belki, durağan geçebilir ama lütfen not edin. Hatta varsa bugünü arşivinize yazın. Bugün Sayın Erdoğan'ın sorulduğu iddia edilen sorulara verdiği iddia edilen cevaplar tarihe geçecek. Ve tabii ki benim analizimle birlikte. Evet efendim. Soru şu. Bir de YPG meselesi var. Terörle bağlantı ve silah bırakma ile ilgili Suriye yönetimiyle yapılan bir anlaşma var. Son zamanlarda MİT Başkanı'nın Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile temaslarının arttığını görüyoruz. Suriye ayağında bir sıkıntı mı var? Soru bu. Çok güzel bir konserve ve tam gollük bir. Kalede bomboş o anda. Yani dokunsa gol yani. Çok sert vurmazsa tabii. Çok sert vurursa top yükselir, kalenin üstünden gider. Evet. Cevap veriyor Erdoğan. YPG konusunun birkaç bileşeni var. Bunlardan biri YPG'nin uzun zamandır elinde tuttuğu DAEŞ tutukluları meselesi. Amerikalılarla, Suriye yönetimiyle ve Irak yönetimiyle oluşturduğumuz bir komite var. Bunlarla bir araya gelerek DAEŞ'li tutuklular ve kampta yaşayan siviller, özellikle kadın ve çocuklara ne olacak konusunu ele alıyoruz. Abi burada zurna zırt diyor. Neden zırt diyor? Abi yıllardır anlatıyor. Neredeyse 2011 yılından beri anlata anlata bir hal oldu. İlk gelenleri Rifat Hisarcıklıoğlu istemişti. Evet. Neden? Ucuz emek abi. Ne demişlerdi? Benim kafam yerinde, merak etmeyin ha. Dönün bakın arşive. Türkiye Orta Uzak Doğu'nun ucuz emekle üretim yapan ülkeleriyle rekabet edemiyor. Bizim yerli kendi işçilerimiz çok yüksek maaş istiyorlar. Biz 900 dolar, 1000 dolar maaş veremeyiz diyorlardı. 150 dolara, 200 dolara çalışan Suriyelileri getirdiler. Bakmayın siz Suriye'nin karıştırıldığına falan. Bunların hepsi dandik şeyler. Bunlar hepsi bahane. Türkiye'ye ucuz emek ithal etmenin yoluydu bunlar. Yaptılar. Şimdi sonra ne oldu? İdlib'dekileri Türkiye'ye getirmeye kalkarlarsa vay halimize. Hadi bunlardan önce gelenler en azından terörist değildiler. Öyle ya da böyle. Çoğu %95'i terörist değildi.
Emekçi olarak geldiler buraya. Kimisi doktor, kimisi tesisatçı, kimisi elektrik tesisatçısı, kimisi su tesisatçısı, kimi inşaatta amele. Böyle geldiler. Kimisi konfeksiyonda. Fakat işte zırt diyor zurna burada. Trump Suudi Arabistan'a gidiyor. Prens Selman'la görüşürken Suriye'nin terörist başı Ahmet Şaras'ını da davet ediyor. Erdoğan'a gel demiyor. Efendim telefonla görüşmüşler. Ya bırak ya bırak lan. Lan. Sedat Peker'in dediği gibi lan. Tabii git lan. <laughs> Allah Allah. Lan Türkiye ile Arabistan arası kaç saat lan? Çağır Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, o da gelsin. Dörtlü konuşun. Trump. Trump. Cin pezevenk. İnanın cin. Bilmem nerenin bilmem neresinde cam atmış da çıkmış bir adam. Hayır. Şara'yı alıyor. Suudi Arabistan prensini alıyor. Kendi orada bizim Cumhurbaşkanı yok. E hani bizim Cumhurbaşkanıydı Suriye'deki bütün olan bitenin kahramanı? Ha? Trump. Hayır abi, şimdi bütün mesele o İdlib'deki siyasal İslamcı değil, İslami teröristleri Türkiye'ye nasıl aktaracaklar? Erdoğan şimdilik göze alamıyor. Alabilme ihtimali de yok. Bence DEM de zaten onlar Türkiye'ye alındığı andan itibaren DEM Parti de yan çizer diye düşünüyorum. Ha, ama şu olur, DEM Parti der ki kardeşim bak sen orada YPG işini çöz Trump'a. Çöz bizim YPG'yi, ver onlara özerklik. Ha, Tayyip Bey, biz Tayyip Bey'e destek veririz. Gönder İdlib'deki 3 milyon İslami teröristi Türkiye'ye. Der mi? E der abi. E MHP? Abi MHP başka şeylerin peşinde. MHP'yi ayrı bir yana koyuyor. Abi MHP'nin şu andaki bütün katlanmalarının sebebi, her şeye katlanmalarının bir tek sebebi var. Çünkü MHP ne kadar çok taviz verirse verdiği bütün tavizler MHP'ye değil AKP'ye zarar veriyor. Erdoğan'ın siyasi hayatını bir daha ayağa kalkamayacak şekilde bitiriyor. Bana göre bitti zaten artık bundan sonra. Seçilebilme ihtimali, imkanı yok. Şu andan itibaren Erdoğan hani diyor ya benim bir daha aday olma niyetim yok. Yani bu erken seçimde olsa, meclis kararı da olsa erken seçimde de aday olmayacağım demek istiyor. 2028'de de olmayacağım diyor. Görebildiğim kadarıyla bunu söylemek istiyor. Çünkü farkında. Bu şartlarda erken ya da zamanında yapılacak seçim ne zaman yapılırsa yapılsın Cumhuriyet Halk Parti'nin göstereceği Ekrem İmamoğlu'nun da eşi Dilek Hanımefendi aracılığıyla bütün televizyonlarda, sosyal medyada, miting meydanlarında destek vereceği kişi belki de Dilek Hanım olabilir, bilmiyorum. Ya da Mansur Yavaş, fark etmez. Erdoğan'a karşı büyük seçim zaferi kazanacaktır. Öyle ufak tefek değil, çok büyük bir seçim zaferi. Erdoğan bu yenilgiden ancak bir savaş çıkararak kurtulabilir. Başka mümkün değil. Dışarıda hiç. Başka mümkün değil. Ama gördüğüm kadarıyla olgun konuşuyor. Son derecede aklı başında bir cevap vermiş konserve soruya. Konserve bile olsa cevap, ben bir daha aday olmayacağım. Efendim sözünü tutar mı? Ya tabii tutmaz. Ben de biliyorum tutmayacağını ama başka çaresi yok. Buna satrançta şahmat derler. Ulan 50 defa anlattım be. Erdoğan şahmat dendi diye Erdoğan'a. Şahmat çekildi. Bitti. Erdoğan'ın gidebileceği, kıpırdayabileceği, kaçabileceği hiçbir yer yok. Devam da etse sonu, bıraksa da sonu. Ama bırakırsa ve CHP ile gerçekten de ama gerçekten de samimiyetle ülkenin ve milletin geleceğini garanti altına almak şartıyla uzlaşırsa en azından kendisini ve ailesini kurtarabilir. Aksi halde erken ya da zamanında yapılacak bir seçimden sonra Erdoğan buna rağmen direnmiş ve aday olmaya da kalkmış ise Erdoğan hepimiz gibi fani. Belki üzüntüye bile dayanamayabilir. Zaten benim gibi çok da sağlıklı birisi de değil. Göçer gider ama geride kalanlar çok acı çekerler. Çok acı çekerler. İlk defa Erdoğan'a acıyorum dediğim için hakaretler yedim, küfürler işittim. Buna rağmen yine söylüyorum. Evet, Erdoğan'a ve ailesine acıyorum. Erdoğan'ın hatasını çocukları çekecek. Erdoğan'ın hatasını. Erdoğan'a bu hatayı yaptıranlar Erdoğan'ın gücünden istifade ederek hayatları boyunca kazanamayacakları kadar çok para kazanıp hatta ve hatta bırakın dolar milyonerliğini, TL milyarderliğine ulaşanların hatalarını, onların bencil hesaplarının hatalarının cezasını Erdoğan'ın çocukları çekecek. Ve yazın bir tarafa ya. Ve lütfen not edin. Bugün 22 Mayıs 2025. Dede bunları bir zamanlar söylemişti. Tarih 22 Mayıs 2025. Lütfen not ediniz. Ben istemem abi. Hiçbir ailenin çocuklarının ne kadar hata yaparlarsa yapsınlar ailesinin, babasının ya da annesinin cezasını çekmelerini istemem. Gerek hukukta gerek dinlerde her koyun kendi bacağından asılır. Hiçbir evlat, hiçbir eş kocasının ya da karısının yaptığı günahın, işlediği suçun cezasını çekmemeli. Hayır, yapmamalı.
Yani şimdi canlarım gene gelelim buraya. Ben o İdlib'deki İslamcı teröristlerin hicret adı altında Türkiye'ye getirilecek olmalarından korkarım. Bu korku kelimesini benden kolay beri duyamazsınız. Söylüyorsam bilin ki samimiyim. Samimiyetle korkuyorum. Ondan sonra Türkiye karışabilir işte. Onun için Türkiye'de bir daha seçim olmaz. Ama hayır, buna izin vermeyeceğiz. Bu parlamento, inanıyorum bu parlamento gerekirse AK Parti milletvekilleri, AK Parti milletvekillerinin yarısından çoğu CHP milletvekilleriyle ve diğer muhalefet partileri milletvekilleriyle el ele verecekler. Erdoğan'ı Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığından da Cumhurbaşkanlığından da düşürecekler gerekirse. Aksi halde Türkiye kaçınılmaz bir iç savaşa doğru sürüklenir. Kaçınılmaz. Şimdi ağız yapılıyor. Efendim Suriye'de bir iç savaş patlayabilirmiş. Kim söylüyor bunu? Trump söylüyor. Trump diyor ki sana söylüyorum kızım sen anla gelinim. Trump'ın dediği savaş, iç savaş Suriye'de çıkarılacak olan iç savaş değil. Trump Türkiye'de çıkarılacak bir iç savaşı öcü olarak önümüze atıyor bizim. Suriye'de 5 parçaya bölünce zaten iç savaş falan çıkmaz. Amerika kendi gücüyle de bastırır üzerine. Diğer taraftan İngiltere bastırır. Rusya'dan da destek alır. İsrail zaten orada. Olan bize olur. Bize, bize. Türkiye'ye olur. Ya siz gelin el ele verin şimdi. Bunların önüne geçmeye çalışalım. Canlarım benim. Ya bu bir felaket tellallığı değil. Hiç sevmem. Nefret ettiğim bir şeydir. Hayatım boyunca iyimser oldum. Bu karamsarlığımın anlatmak istediğimden dolayı değil, karamsarlığımı ya da karamsarlığımdan etkilenerek bunları söylemiyorum. Ben gördüğüm bir şeyler var. Gördüğüm o konuları sizlerle paylaşıyorum. Beni dinleyen yetkililer varsa onların da akıllarını başlarına almalarını tavsiye ediyorum. Yani karşılarında 11-12 yaşında bir çocuk yok.